Bura mı? Burada randevusu yok. Burada kalp grafiği çekiyorlar, yok. He. Doktor durumu anlattın mı? Nefes darlığı oluyor falan. Gecesin bir şeye kağıda yaz. Eğer bugüne verirse bugüne alır. Yoksa tamam mı? Yok yok. Hastane sağlıktan gitmemiş. O zaman şey. Hatta bir hastane şey diyorlar. Bunun altında bir e, mağara boşluk varmış.
Burası yaklaşık dört bin yıllık bir tarihe sahip. Yani dört bin yıllık tarih dediğimiz milattan önce iki binli yıllara dayanan Hititler dönemine kadar giden bir tarihçesi var Gürün'ün. Hem bu mağaralar hem de Şuğul Kanyonumuzdaki var olan e, Hititlerden kalma kitabelerle biz bu e, zamana ulaşıyoruz. Haliyle bu mağaralarda o günün şartlarında yaşam olmuş. İnsanlar bu mağaralarda yaşamını idame ettirmiş. Yani bugün kat kat işte binalar dikiyoruz, oteller yapıyoruz. Zamanın evleri ve otelleri de burası imiş. Burada yaşanılır mı, burada kalınır mı diyoruz bugünkü bilgilerin ışığında ama o güne kendimizi şöyle bir götürdüğümüz zaman, o günün şartlarını şöyle bir kafamızda canlandırdığımız zaman en doğal yaşam yeri bu mağaralarmış. İlçemizin farklı mahallelerinde ve farklı köylerinde de mağaralar var. Biz oralarda da yaşamın olduğunu içindeki görselleriyle, çizimleriyle, bir takım figürlerle o yaşamın orada olduğunu gözümüzle de şahitlik ediyoruz. Biz e, Gürün'ün her bir güzelliğini öne çıkarmak için üstümüze düşeni yerel yönetim olarak yapmaya gayret gösteriyoruz. Kendi ekonomik imkanlarımızla Gürün'ün tanıtımı, Gürün'ün güzelliklerinin turizme kazandırılması adına üstümüze düşeni yapıyoruz. Ama yeri geldiği zaman tabii ki birçok devlet kurumundan da bu konuda yardım talebimiz oluyor. Burada en son bu mağaralarla ilgili bugün Ulaştırma ve Altyapı Bakan Yardımcımız Sayın Osman Boyraz Bey'in girişimleriyle Kültür Bakanlığı'ndan buraya bir ödenek alarak burada bir çevre düzenlemesi yaptık. Burayı turizme kazandırma adına burada bir çalışma yaptık. İşte temizliğini yaptık, parkesini döşedik, işte çevre düzenlemesi, aydınlatması, işte mağaralar gibi Gökpınar'ımız var, Şuğul Kanyonumuz var. İşte Gökpınar'ı dillere destan. Elimizden geldiğince Gürün'ü ve Gürün'ün güzelliklerini turizme kazandırma adına üstümüze düşeni yapıyoruz. Tüm hemşerilerimizi Gürün'e bekliyoruz.